Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sonunda Brawl Stars'ta 18.000 kupa olacağız. Şu anda son 6 gün kaldı sezonun bitmesine. Ve biz de bugün sizinle beraber 18.000 kupa olacağız. Abim de yanımda. Abim de küçük. Neyse. Bu video 2 like gelirse yine devam olacak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi Byron'a geçelim. Ve şimdi ilk maçımıza girdik. İlk maçımıza girdik. Şu anda yanımda Edgar var. 9 tane adam kaldı. Ben saklanacağım. Veya üstlerine gideceğim. Oha! Edgar 5 yük yaptı arkadaşlar. Yuh! Ben hala bir tanesini de yapamadım. Ve şu anda 8 tane adam kaldı. Şimdi 7 tane. Hadi gel öldürelim. Yani keselim. Ve gel Amber kesti. Şu anda 5 tane karakter kaldı. 5 tane. Şu anda güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ya üf. Arkadaşlar ultamı boşuna harcadım. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim bir tane bile yüküm yok. Ve ben Amber keseceğim bence. Ve Amber'ı da kestim arkadaşlar. Bu videoya 2 like gelirse yine devam olacak. Abone olup like atmayı da unutmayın. Oha. Oha ya. Öldüm bence. Ya üf, öldüm. Arkadaşlar neyse dördüncü aldım. Plus 5. Yani kaldı son 2 maç. 11 kupa kaldı ve şimdi geçelim. Ve şu anda geçtik ikinci maçımıza. Karşımda Warren var. Crow yani. Oha, az kalsın kesiyordum. Neyse. Karşımda Bibi var veya Crow. Crow gitti, şimdi Bibi geldi. Bibi beni aldı bence. Diyecektim, alamadım. Burada Lou var. Lou'yu keselim. Hadi.
Vurdum. 6 tane karakter kaldı arkadaşlar. Son 6 adam. Hani karakter savaşçı. Şu anda eksi yemiyoruz. Şu anda dördüncü aldık. İyi. Ve Bibi kestik ve şu anda üçüncüyüm. Şu anda iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Oha. Oha. Arkadaşlar ikinci olduk. Ve son maçımız kaldı. Son maçımız kaldı. Yani son 3 kupa kaldı ve 18.000 olacağız. İnşallah neyse. Oranımızı da göstereyim veya mega kutu açarsam. Oranımız da 0.06. Dün bir tane video koydum. Byron çıktı dün. O videoyu da sizden 2 like istedim. O videoyu 4 like geldi. Ona göre de devamı şimdi. Şimdi bu video 2 like gelirse yine devam olacak. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar bu sonuncu maç. Yani dördüncü almalıyım ki plus 5 versinler. Beşinci alsam bir defa yine oynayacağım. Ve şu anda Lou'yu kestik. Leon'la ben. Son 6 karakter kaldı. İkisi de ölürse ben kendimi öldürttüreceğim. Deyince az kalsın ölüyordum. Az kalsın Leon beni kesiyordu arkadaşlar. Ya öf, Lou beni kesti. Arkadaşlar ve plus 1, son bir maçımız kaldı. Yani 5. alırsam 18.000 kupa olacağız. Son 2 kupa. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar bu sonuncu son maçımız. Sonuncu maçımız. Hadi bakalım. Bir ay keseceğim şimdi. Ve bir ay kestim arkadaşlar. Şu anda 8 tane karakter kaldı. Üçü de ölürse biz 18.000 kupa olacağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Edgar 7 tane yük, 7 tane yükü var. Yuh. Benim bir tane bile yok. 2 tane yani. Ve şimdi Edgar Mr. P kesti, 7 tane karakter kaldı. Ya üf ya üf. 7. aldım. Ne plus ne eksi yemedim. Ve şimdi sonuncu maçımız yine hala 18.000 olmadık. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar bu sonuncu maç. Hadi 5. alalım. Neyse hadi. 5. alırsak arkadaşlar 18.000 kupa olacağız. Hadi bakalım. Videoda 7 dakika geçti. Neyse 8 tane karakter kaldı. Son 3 karakter de ölürse son 2 karakter, son 1 karakter. Hadi bakalım. Hadi ölsenize ya. Ya ölsenize ya. Ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. 18.000 kupa oldum. Kes beni Colette. Neyse 18.000 kupa oldum. Sonunda 18.000 bir kupa oldum. Sonunda ben abime vereceğim açmak için. Abim açacak. Burada Landi yazalım arkadaşlar. Landi. Aç. Şu anda karakterim açtı ve 5 yazdı. Çok kötü. Oha! Arkadaşlar 600 jeton katlayıcısı verdi. Oha! 162 altın verdi. 8 Jackie verdi. 9 Edgar verdi. 21 Tara. 41 ya üf. Abim bastı. Neyse. Hadi oranımızı yine göstereyim. Kaç oranımız? Oranımız artmadı. 0.0600. Şu anda iyi.
I will find you.
Bir hadi ikinci yapalım. Neyse video bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 2 like gelirse yine devam olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.